Gelin bir test yapacağım.
Takımın kaplumbağayı katletti. Takımın bir kule yıktı.
Beyzek ama Beyzek kaçmak yok, zaten dört kişisiniz. Öyle olmaz ama zaten dört kanka da Beyzek.
Kuleniz yıkıldı. Çalanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Selamlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sıralı maçta Granger ile karşınızdayım.
Minyonlar doldu.
Rakipte Roger Angel var. Bizimkiler Roger göstermeme rağmen bana yer vermediler. Barat ve Nana kilitlediler. Rakip de F P'den Angel aldı. Hadi bakalım. Takımda Chou, rakipte X-Borg. Şaşmaz. Bu üç çar Granger, X-Borg, Chou. Bunların üçü her zaman aynı maçta olur abi. Hiç şaşmaz. Oynamayacağım oraya. Bir botu startı yapacağım bu el. Son mermiyi atmadık. Şöyle bir alalım şunu da. İlk King'i tapa atalım da tapın şu an base atmaması gerek. Niye base atıyor? Neden base'e gitti? yüzde doksan canlı. Ben ona gank... Allah'ım. Neyse sorgulamıyorum.
Tamam. Saldır! İlk kan.
Abi önüme geçtiniz de bak yarım saat vura vura kestiler beni ya. Şu gankten nasıl kill çıkartamadık ki?
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Angel'la adam bir saat bana vurdu.
Düşman ikide iki attı.
Evet bir ve dokuz atıyoruz arkadaşlar, haberiniz olsun. Takıma yine gelmiş bizimkiler. Mobile Legends yine yollamış. Jin sen seri yaptın. Bu kadar win alman yeter, ben sana yolluyorum demiş takımı. Sen bir bir ve dokuz videosu çek Jin demiş Mobile Legends bize. Gidişat pik ekranından beri onu gösteriyor. Şu taptaki base onun en büyük örneğiydi.
Düşman katledildi.
Güzel. Chou fena değil bu arada. Chou'nun çok maçı var. Oyun bilgisi yüksek yani pik ekranında onun şeyi gördüm. Bakalım Chou'yla neler yapacağız.
Turtle'a bir başlangıç yapsak. Çocuk niye sürekli böyle spastik gibi base'e gidiyor?
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Neden sürekli base'e gidip gidip geliyor bu çocuk? Bot mu acaba diyeceğim mi? Mid alalım. Hem patlamak istemiyorum ya. Bütün ormanları alacağım. Bu el çünkü geri düşersem Roger Angel bizim ormanımıza girer. Bana nefes aldırmazlar. Hepsini alalım baba. Oyna, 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 oyna.
Saldır!
O öldük. Hı?
Seri katil!
Öğrenmedik de. Tam çalıda bekliyormuş.
Düşman katledildi.
Ha, kill bizde kalsaydı iyiydi. Çok devam etme.
Saldır!
Ölürsün. Ölürsün. Beni bilmiyorlar muhtemelen. Yolla at tekmeyi. Tekme tekme. Tekme atacağım. Tekme atacağım.
Düşman seri katil.
Beni de öldürttürdün.
Takım arkadaşın katledildi.
Atsana oğlum tekmeyi.
Buraya kadar.
Neyini bekletiyorsun ya?
Düşman ikide iki attı.
Bassana oğlum tekmeye. Övdüm diye mi seni böyle yaptın ya? Bu dedik oyun biliyor dedik. Öldürttün bizi. Bir video rage video iptali gelecek gibi ama bakalım.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Kuleniz yıkıldı. Geri çekil. Kaplumbağada toplanın.
Yok mu yardıma gelecek? Çuğ gelsene benimle.
Toplan.
Takımın kaplumbağayı katletti. Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Bunu kes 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 kes. Ha, arkası var. Xavier sıkıntı.
Geri çekil.
Burada lose gibi sanki ama.
Geri çekil. Seri katil.
Heh, oynayabiliriz. Kes bunu da.
Takımın bir kule yıktı.
Güzel. Devam et.
Düşman katledildi.
Ah be, buglayamadık duvarı.
Düşman katledildi.
Abi kuleye, kuleye öldüm ya.
Edildi.
Benim ölüşe bakar mısın? Kill de var ya, rakibe yazmadı. Kuleye yazdı resmen. Ne kadar garip bir maç ya. beş bin gold'um var. Top gold'um. Bu arkadaş ne yapıyor? Ne yaşıyor? Hiç çözemedim. Bu N P C gibi bir şey herhalde.
Takımın bir kule yıktı.
Bak kuleye aldı. Geriye doğru gidiyor şu an. Q at, Q at, Q at, Q at. Tek alacaksın. Q at, heh, attı. Bu bot mu?
Seri katil. Takımın bir kule yıktı.
Ya abi oto basıyorum. Hala bak.
Takım arkadaşın katledildi.
Öndeki ormana vuruyorsun ya. Oyun da kafayı yedi iyice. Smite yok.
Saldır. Takım arkadaşın katledildi.
Bura lose gibi ya. Bakalım. Ucundan. Görmüyor şu anda beni.
Bir düşmanı katlettin.
Yardım yardım. Yardım, Angel beni kovalıyor. Tamam, bunu da yatırdık aşağı. Bak şeye vurmuyor. Bak bak küçüğe vurmuyor bak. Görüyor musun? Bak küçüğe vurmuyor. Niye vurmuyor? En düşük can. Niye küçüğe vurmuyorsun oğlum? Oğlum oyun da kafayı yedi iyice ha. Harbi oyun da kafayı yedi. Gel lan buraya.
Lord'a saldır. Kana susamış.
Ne alaka ya? En düşük can seçili.
Takımın lordu katletti.
Güzel be. Bizim takım Lord aldı. Helal lan takım. Bir zırh delme alalım. sekiz bin gold'um var.
Takım arkadaşın katledildi.
Gayet okey. Geliyorum. Yoldayım. Yoldayım, geldim.
Düşman katledildi. Takımın iki de iki kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Lan sana bir lan vuramadım. Aa! Uyuz oldum ya.
Düşman ikide iki attı. Takımın bir kule yıktı.
A D C'miz de fena değil aslında ya. Bakın beni şaşırtmaya devam ediyor. Ama bu Barat N P C bence.
Takımın bir kule yıktı.
Çocuk sıfır iki sıfır oynuyor. yirmi kill var oyunda bizden.
Geri çekil.
Birinde yok. Farm atmış sadece.
Takım arkadaşın katledildi.
Yanlışlıkla Q bile atmamış galiba. Çocuk hala asist alamıyor. sıfır üç sıfır oldu.
Buraya kadar.
Şey, manevi olarak bize destek sağlıyor arkadaşlar böyle. Sırtımızda böyle elini koyuyor omzuma. Helal diyor koçum, helal helal yaparsın sen diyor, bu maçı kazanırsın.
Kuleniz yıkıldı.
Tam olarak öyle bir şey. Helal diyor koçum, bu ultiyi atarsın sen. Öleceksin. Felaket altmış bir.
Düşman seri katile bağladı.
Bu da onun şeyi herhalde.
Kuleniz saldırı altında.
Gelişmiş versiyonu. Smite attık, adam geldi ya. Neyse şu mutsuzluğu alalım da.
Zevir'e sıkıntı. Zevir, Zevir ne yapıyorsun? Zevir? <laughs> Oğlum lan ne yaşanıyor şu an? Zınk. Yat oğlum aşağı. Penta var bu arada. Abi penta vardı. Vallahi penta vardı. Abi penta vardı ya. Niye çaldın sevecimi? Neyse. Gel bitirelim bu maçı. Çabuk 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 bitirelim maçı. Bu maç adamın psikolojisini bozar. Çabuk çabuk. Bitir bu maçı. Bitir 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 bitir. Saldır. Direkt saldır. Direkt saldır. Vur vur direkt base'e kitle baba. Bitsin bu el. Bu normal bir oyun değil bu arada. Çok tuhaf şeyler yaşanıyor. Her an sıkıntı yaşayabiliriz. Alalım birimizi, yıldızımızı, <laughs> devam edelim. Neyse takımın... Aa, iki tane asist almış. İki tane asist almış reis. Takımımızın M V P'sine like attım arkadaşlar. Ne kadar vurdu acaba? yüzde on üç vurmuş. İyi yine vurmuş ya. Bot mu bu ya? Merak ettim ya. Neydi bu arkadaşın ismi? Spartan Halls. Bot mu lan bu? Mesela birinin üzerine tıklayınca şey mi oluyor? Ya felaket. E bu adam efsane. Bunun bizim maçta ne işi var lan? Böyle bot olmaz herhalde. Adamın yüzde kırk yedi win rate'i var. Sıralı maçta. Tüm oyunlarda da öyle. Adam klasikte bile oranı tersten kal. <laughs> Aa, hadi, hadi ikinci maça geçelim. Az önce fark ettim. Ayna modunun yirmi beş dakika süresi kalmış. Ama çarşamba ve işte cuma günü mü ne, öyle bir gün, iki tane gün yazıyordu. Açılacak falan yazıyordu. Bu modlardan anlayan arkadaşlara soruyorum. Ee, dostlarım bu belli günlerde mi açılıyor bu modlar? Mobile Legends böyle mi ayarladı? Önceden böyle üç ayda bir, beş ayda bir falan ne bileyim. Belli süre aralıklarla getiriyorlardı da. Şu an nasıl bilmiyorum. Neyse bonus videoda bu modda oynamak istedim. Yetişirse bir tane daha bonus video şey yapacağım. Aynı modunda oynayacağım. Kralı maçın arkasında güzel oluyor açıkçası da. Bizim takım gitti şey aldı ya. Ya bizim takım maalesef. Şahin başlayabiliriz. Yakma başlayabiliriz.
Gel lan buraya.
İkide iki.
iki ikiyi koyduk baba.
Katledildi.
Benim Uranüs vuruyor ya. Selena var, Granger var, Claude var. Bir sürü ıvır zıvır cartı curtu var. Bizimkiler gitti bunu seçti. Oğlum benim Uranüs ne vuruyor lan? Ama bunlar dört olunca işler değişecek.
Kana susamış.
Bana susamış. Item bitirdim item. Lanet miğfer ver. Arkasına da parlak alacağız.
Düşman ikide iki attı.
Düşman ikide iki attı. Yok yav. <laughs> Üçü de fail oldu ya. Oğlum sizle top gibi oynarım bu arada.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Arkadaş ben bu ayna moduna ne zaman girsem yargı koyuyorum ya. Bütün çarları bildiğimden dolayı galiba. İnsanlar zorluk çekiyor herhalde. Bana hiç zor gelmiyor.
Ezip geçti.
Yakma da alalım. Takımı evet takımı merak ediyorum dedim. Takımda zırh çıkan var. Karşı takımda da zırh çıkan var.
Takımın bir kule yıktı.
İnsanların item bilgisi işte bak. Bunlar hiç bana abone değiller. Bunlar bana abone olsalar bunları yaşamayacaklar ama.
Düşman katledildi. Buraya kadar.
Biz bu maçı nasıl bitireceğiz?
Seri katil.
Hadi bir turtle yapalım ya. Merak ediyorum nasıl olacak. Smite'ımız var mı bizim? Bir tane smite'ımız varmış.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Parlağı bir alalım.
Buraya kadar. Düşman katledildi.
Ondan sonra ölümsüz falan olacağım herhalde.
İkide iki.
<laughs>
Düşman katledildi.
Kitap da alırım birazdan. Hatta kitabı direkt alalım. Başka bir direnci bir de Athena alırız. Ondan sonra bir daha da ölmeyiz. Bunu bana versene kanka.
Bir kere doğru gelsinler biraz. İnansınlar birazcık. Bu hasara bak.
Takım arkadaşın katledildi. Rakipsiz.
Vur buna da. Q gelecek, ölecek.
İkide iki.
Ben bir vs beş atarım Ghost'um gelse. Kite'larım, bir şeyler yaparım.
Takımın bir kule yıktı.
sekiz bin gold'um var arkadaşlar. Sen gel buraya.
Efsanevi.
Bir de Athena ver bakayım. Beyler kulenin altına girmeyelim ya. Geri çıkın, onlar gelsinler bize doğru.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Yalnız kuleye ölebilirim.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. İkide iki.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Athena da alalım. Gelin bir test yapacağım.
Takımın kaplumbağayı katletti. Takımın bir kule yıktı.
Beyzek ama Beyzek kaçmak yok, zaten dört kişisiniz. Öyle olmaz ama zaten dört kanka da Beyzek.
Kuleniz yıkıldı.
Lan zaten <laughs> Abi zaten dört kişisiniz. Beyze niye kaçıyorsun? Adi herif.
Takım arkadaşın katledildi.
Athena'm bitse ölmezdim bence. Bir de sıkıştım orada.
Kuleniz saldırı altında. Saldır!
Kaçabileceğim hiçbir yer yoktu. Yok ya, bunlar beni bir vs beş asla kesemez.
Takım arkadaşın katledildi.
beşini de keserim bu arada.
Kuleniz yıkıldı.
Ben yani net bir vs beş seviye çatarım. Bu halimle. Burayı diyeyim mi?
Saldır!
Bakın bir çıkın bakayım, ben bir bir ve beş deneyeyim ya. Ben gelirsem bizim çocuk alıyorum, bizim çocukları kessinler diye. Satıyorum şu an bilerek. Tamam.
Buraya kadar.
Bak şu an keserim bunları. Dost fırla. Abi C C'den çıkarsam inşallah.
Geri çekil.
Yok yok kesemedim ya, olmadı. Bir dakika ya. Abi az önce çok güçlüydüm. Bunlar bir anda güçlenmişler ama. Böyle olmaz ki. Bir anda çok güçlenmişler.
Geri çekil.
Ha, gerçek hasardan krizden bin yüz yetmiş üç yemişim. Temel saldırı fiziksel hasardan da yemişiz. Yumruk vurma hasarı sanırsam o. Oyunda daha başka bir direnci var mı? Var da şunu almamıza gerek yok. Ben kutsal kristal alacağım. Gel lan buraya. Şey, şımarma. Bunlar da kasmaya başladı. Abi bizim takımda A F K var. Lan ne A F K'sı? Alo. Ben böyle bakayım.
Düşman katledildi.
Bunu satalım. Kutsal kristal alalım. Bizim W A P'ye göre veriyordur kalkan kesin. Aynen öyle. Ama Blue dızlamam gerekiyor bir yerden. Geldim geldim. Sana doğru geldim.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin. Saldır.
Bu niye Lord olmamış dakika sekiz? Bunu yanımda gezdireceğim. Gel beni takip et. En azından bota fokus atsınlar.
Takımın kaplumbağayı katletti. Toplan.
Takımın gelmesi lazım buraya.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Öleceğim. Öleceğim. Takımın gelmesi lazım. W basamadım.
İkide iki attı.
Baba niye hepiniz A F K'sınız? Sen de beni takip et.
Toplan.
Hepsi A F K. Bot mu lan bunlar? Allah Allah. Hayır, öyle bir çar seçtiler ki git maçı da bitiremem.
Düşman seri katile bağladı. Kuleniz saldırı altında.
Üste kal de diyeyim. Hepsi A F K.
Kuleniz yıkıldı.
Lan çıksanız oğlum base'den. Alo arkadaşlar, bakın bugün geri dönüş günümüz.
Takımın bir kule yıktı.
Beni takip et.
Üst kuleniz saldırı altında.
Yok burada lose ya. Ben bu moda girdiğimde neden benim takım böyle hep sıkıntılı oluyor? Niye üç tane A F K var? üç, üç A F K fazla çünkü.
Düşman ikide iki attı.
Bunlar niye maçı bitiriyor şu anda?
Düşman katledildi.
Abi çık, çıkın şu base'den. Bir, o, bir tane A F K'yı peşimde gezdirebiliyorum da diğerlerine komut veremiyorum. Oyunda öyle bir sistem yok. Aa taptan. Taptan oyun bitiyor. Bak burada sayı azaltmam gerekiyor. Çıkın şu base'den. Hepiniz niye A F K'sınız? Tek başıma bir ve beş mi atacağım? E, atarım lan. Atarım lan. Bırak lan beni.
Üst kuleniz saldırı altında. Buraya kadar.
Abi taptan oyun bitiyor. A F K'lar, botlar. Ben şu tapa bir bakayım.
Yıkıldı. Düşman katledildi.
Ölümsüzlük almış. Beni takip et. Dördü de A F K galiba. Kes onu, kes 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 onu kes.
Düşman kana doymuyor.
Kim bot kim gerçek anlayamıyorum.
Düşman
Kim dost kim hain bilemiyorum. Gel baba. Lord almayayım bari.
Toplan.
Bottan gitsem bitirebilir miyim? Geldiler geri. Beni takip et. Gel bakayım Raşet. yüz yetmiş. Senle bir anda bottan ya da buraya giriyoruz. Keselim şunları, oyna.
Düşman lordu kat.
Abi adamlar Lord aldılar ya. Keselim bari şunları da Lord gelmeden. Belki Lord'u defleriz de. Misillemeleri falan yok mu bizim takımın? O bizim çocuklar öldüler.
Arkadaşın katledildi.
Ben de öleceğim galiba.
Yok ben de öleceğim. Yok abi hepsi A F K ya. Hem Uranüs seçiyorlar hem A F K kalıyorlar. Benim bu modda hiç yüzüm gülmüyor. Bak dünkü Feni maçında da aynısı oldu. Seçtikleri çarı hem oynayamadılar. Dünkü Feni'yi de takım seçmişti. Bu modda da aynısını yapıyorlar. Bir şey seçiyorsunuz ve onu oynayamıyorsunuz. Gerçekten çok tuhaf. Ve hepiniz neden A F K'sınız? En azından <laughs> oynasaydınız ben bir versus beş falan atıyordum ya. Bu mod benim yüzümü güldürmüyor arkadaşlar. İki gündür bu mod yüzümü güldürmüyor maalesef. Her neyse bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hatred is now my companion.